Hızlı stok tanıtım kartından ürünümüzü yazıyorum. Chivas 12. Kategorisini seçiyorum. Viskiler. Ticari malı ham madde olarak değiştiriyorum. Birim kısmına en son açmış olduğumuz CL'i ekliyorum. Daha sonra kaydet yeni ekle diyorum. Tekrar bir ürün daha açalım. Chivas 15. Kategorisi kendisi geldi. Ürün ham madde olarak geldi. Birimi CL olarak geldi. Daha sonra kaydet yeni ekle diyorum. Ürünlerin alt birimlerini açmak için stok tanıtım kartına geldim. Ürünümüzü çağırıyorum. Chivas 12. Daha sonra birim kısmına geldim. Burada yeni bir birim ekliyorum. Tek olarak çarpanı kendisi geldi. Barkod ekle dedim. Burada EN13 olarak barkodumuzu seçtim. Artıya basıp kaydet diyorum. Buradan Escape'e basıp çıkış yaptım. Tekrar bir birim daha ekliyorum. Adet kısmını buradan duble yapıyorum. Barkod ekle dedim. Bir barkod seçtim. Artıya basıp kaydediyorum. Kapat dedim. Daha sonra bunların fiyatlarını ekleyebiliriz. Fiyat ekle kısmına geldim. Chivas 12'nin ne kadardı fiyatı?
550.
550. Artıya bastım. Kaydettim. Kapat diyorum. Tekrar şey ekliyorum. 1000 lira mıydı?
Aynen.
Artıya basıyorum. Kapat dedim. Daha sonra kaydet deyip bunu kapatıyoruz.
Ha, bir de şey vardı ya, kasada gözükmesin vardı.
Tamam.
Posta gözükmesin.
CL'ye geldim. Tekrar barkod ekle kısmına geldim. Alttan düzenle diyorum. Posta gözükmesin. Tekrar kaydetmek için artıya bastım.
Bunun bütün ürünlerin hepsinin böyle olması lazım değil mi?
Evet.
Tamam.
Şimdi tam bu kadar bitti.